Evet arkadaşlar, şimdi yeni bölüme buradan gireyim dedim. Bu arada videomuza hoş geldiniz tekrardan. Serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi en son bölümde e, burada kalmıştık. Bizim cephanemiz bitmişti. Recep e, kardeşim geldi. Recep cephanemizi tamamlayıp getirdi. Şimdi hayvana bir tuzak yapıp buradan devam edeceğiz. Şimdi tuzağı yapalım. Videoya tekrardan e, devam edeyim kaldığım yerden. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Hiçbir şey olmadı ya.
Kaçıyor lan bu niye?
E, şey çünkü biz bayağı azalttık.
Evet, vid- videoya devam ediyoruz.
Yüksek ya.
Yasin Bey'le havuz keyfi yapıyoruz. Şu an yanına atlayacağım kendisinin. <laughs> Oba! Oho, bu ne?
Yalnız ortama bak, çok iyi. Recep abi sen birazcık abartı yapmışsın ya.
Bir, bu, bu balıkları sen mi öldürdün?
Niye?
Yok ben öldürmedim. Alfa Raptor falan öldürdü galiba.
Oo.
Çok fazla balık var.
Neyi?
<laughs>
Neyi abartı yapmışım ya?
F P S'i bayağı etkileyebilir bu ya.
Abi bildiğin havuz ya. Çok güzelmiş şurası. Evet.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Ben
Niye
Ben çık
çıkamıyorum.
gelmiyor? Neden gelmiyor bu?
ben ben çıkıyorum.
Heh.
Nasıl yani?
Ben
Çıktım çıktım.
Tamam. Hadi.
Rex'i eve götürdüm bu arada. Arkadaşlar.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor ya. Aa, dur dur.
Abi bu bizde işe yarıyor mu?
Ee,
Aa, dur bir dakika.
Üstüne bassam işe yarıyor mu?
abi Alfa, bir dakika.
Ay ağzını kırdımın çocuğu gene geliyor ya.
Alfa Raptor var burada. Burada Alfa Raptor var.
Çok deneyesim var.
Hadi Megatherium, nereye gidiyorsun ya?
Neyse kızarlar, boşver.
Neydi neysin var? <laughs>
Ya şunu deneyecektim.
Geliyor geliyor geliyor. Kaç, çekil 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 çekil.
Evet işte bu. Kapat abi.
Merhaba.
Kapat çabuk ol.
Öyle vuramıyor. Aa. Aa! Vurdu. Oha.
<laughs> Ya
Oradan çıkabilir mi işte?
Önderim vuramaz.
O, çıkabilir mi? Çıkamazsa tamam.
tamam çıkamıyor. Evet güzel.
Tamam güzel.
Atıyorum atıyorum bayıltıcı.
Bayıltıcı atman lazım.
Tamam.
Dart mı ok mu?
Attım. Dart attım.
Aldım.
Ok fazla yok, ok attım. Sıkın sıkın sıkın.
Evet. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. sekiz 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 vurmaya devam ediyoruz.
Kenan abi dartlarını çaldı.
Vallahi bende on bir tane bayıltıcı ok var. Onu atacağım, bekleyeceğim yani. Yapacak bir şey yok.
Alfa Raptor bize bir saldırırsa selamun aleyküm olacağız.
Ayvayı yedik.
Aman Alfa Rex gelmesin de benim bolam var ya diyeceğim, tutmuyor.
<laughs> Ya çok güzel oldu böyle bence ya. Abi başka türlü olmaz ki. Mümkün değildi, bunu bayıltamazdık yani.
Ya şu an bile bayılmayacak bence.
Kendi kendine buff alıyor. Gördünüz değil mi? Kaç seviye bu?
iki yüz kırk.
Sırtındayım.
Bu arada bende otuz sekiz tane bayıl şey varmış. Narkotik varmış. Hmm, benim bitti.
Onları oka dönüştürebilir misin?
Ok var mı? Düz normal okunuz var mı?
Benim var.
Heh.
Atıyorum, atıyorum. Attım yere.
Nerede?
Valla bu kaçmaya meyilli de o yüzden şey yapmıyor, saldırmıyor yüzüne.
Ha. Abi diğer Megatherium geldi.
Ya şey aslında bir tane şey yapsak ya, ya niye?
Oha, Alfa Megatherium o ne ya?
Arkadaşına yardım ediyor.
İçeri gelemez o da. Kaç seviyor?
Bu ne zaman bayılacak çok merak ediyorum.
O kaç seviye bir bakmak lazım. Ya nasıl vuruyorsun ya?
Söylüyorum.
Bakayım.
on seviyor ya.
Bip. Ah! O korktum.
on seviye.
Ses çok açık bende ya. Kısmam lazım.
Tamam. Popona popona atarım valla. Ölmüyor mu? Tamam.
Sık sık sık. Öldü öldü. Bu neyle evcilleşiyordu? Megatherium.
Hmm.
Her şeyi yiyor diye biliyorum. Yok.
Anayı, ana besini neydi ya?
Vallahi meyveyle evcilleştiririz ya.
Meyve meyveydi ya.
Bence lezzetli et. Yanlış biliyorsunuz.
Öyle mi diyorsun?
Aa benim evet çok güzel.
Karşıda lezzetli et var. Bak direkt önümüze parajar. Keseriz onu.
Bu bir bayılsın da. Gerisi kolay.
Evet. Arbaletim patladı benim.
Bana atsanıza okları. Ben atayım. Benim okum güçlü. Şeyim yayım.
Tamam atıyorum abi ben buraya bir e, yirmi sekiz tane. Bir dakika.
Ben, ben de dart atayım sana. Sen
Bıraktım.
Abi bu bayılmıyor ya.
ben dart attım. Dartları da sen kullan o zaman. Attım yere.
Tamam.
Arkadaş iki yüz kırk seviyesin, abartma. beş yüz seviye değilsin, bayılmıyor. Neyse ben gittim ya.
Nereye gidiyorsun?
Hadi ama artık ya.
Lezzetli et toplamaya. Megatherium için.
Tamam.
Tamam, bu kadar yeterli.
Ya arkadaş bildiğin kirpi oldu ya.
Orada suda Alfa Raptor var.
O, o raptor şimdi bir şeyleri öldürmeye çalışıyor.
Yok yemeye çalışıyor da bize bize gel bize gelirse işimiz yaş.
Ya içeri gireriz yapacak ama buradan girer o ya.
Gelir gelir. Gelir oradan.
Abi bu çok kırmızılaştı.
Yok ya, bu daha bayılmaz.
Çok kırmızılaştı. Ölmesin sonra.
Dur sıkma daha. Sıkma sıkma sıkma.
<laughs> Yasin Bey kaslarınızı nerede geliştirdiniz böyle?
Efendim doğuştan.
<laughs>
Arkta şey ne olarak geçiyor ya? Büyüteç.
Aa, büyüteç diye biliyorum. Geçmiyor mu büyüteç diye?
Yok Türkçe değil İngilizce olması lazım.
Evet büyüteç. Nerede üretiliyor bu? Hmm, bu büyük ihtimal yok ya, bu demircide üretilir. Direkt büyüteç diye yazıyor bende.
<laughs> Bir tane sıkabilir miyim?
Çok mu canın istedi?
Kenan abi dur dur sıkma da.
Ben <laughs> vay vay vay.
Vur vur bayılacak. Vur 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 vur. Tamam.
Vuruyor muyuz? Aha bayıldı.
Ya son üç tane ok lazımmış. Tamam.
Okey.
Evet.
Attım üstüne lezzetini.
Arkadaşlar bir ayılsın, devam edelim olur mu? Ben Evet arkadaşlar. Megatherium'umuzu getirdik. Evde artık kendisi.
Megatherium kalktıktan sonra Kenan abi dedi ki aa
Spino yeri,
<laughs>
kalktı kalktı dedi.
İsmini de Gahtı Gahtı koyduk. Evet, güzel.
<laughs> Niye benim bu kadar komiğime gitti bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum. Yasin ismini görün, gördü, gördüğü anda gülmeye başlıyor kendisi arkadaş.
Patladım ben ya.
Aa, gözümden yaş geldi benim de vallahi ya. Oo, T-Rex'imiz de burada. Tamam, güzel. üç yüz altmış iki seviye olmuş. Bu ne abi? iki yüz yetmiş seviye olmuş. yüz altmış yedi Spino.
Ee, spin, diğer spin'i de çıkar abi sen.
Spino yeri yapamıyorum bu arada.
Aa evet.
Seviye mi yetmiyor?
Şey yok, çimento harcı yok.
Ve silikenisi yok galiba.
Diğer Spino'yu da senin kafana atabilir miyim? Heh. Aa, bir şey olmadı.
<laughs> sekiz bin dört yüz canı var.
<laughs> Seni fırlatır falan diye düşünmüştüm ama.
üç yüz altmış seviye tamam.
üç yüz elli dokuz güzel.
Bunları çiftleştirelim ya, dur.
Vay.
Şöyle yapalım. Yok, e, şunu komple alayım tekrar.
Şuna bak ya.
Bir dakika.
Peki bu hayvanların hepsinin gözleri niye kırmızı? Yani farklı renkler olamaz mıydı? Hepsi kırmızı ya.
Orayı açın. Şu arayı. Bu araya koyacağım onu.
Nasıl açalım? Ee, eğer olsa güzel olacaktı.
Bizim çimento harcımız hiç yok mu ya spino yeri için? Ha?
Evet, vay be. Megatherium da güzel ya.
Hepsine yer lazım. Biz kunduz yuvasını bulup şey yaparız.
Evet arkadaşlar. Bura bize birazcık küçük gelecek ama yapacak bir şey yok, idare edeceğiz.
Tiplere bak ya. Bu arada Rex'i güzel bulmuşsun. üç yüz altmış iki seviye.
Ee, bu Rex var. Bir de burada bir tane de burada
Gözleri bembeyaz.
Evet.
buldum. Bu da iki yüz
Bayağı güzel.
Ha?
yetmiş seviye.
Mutasyon gibi. Rengi yeşil.
Tamam abi.
Megatherium'un canı kaç? Çok merak ettim.
<clears throat>
Tamam. E, güzel. Megatherium çok sağlam bu arada.
Vay, iki yüz kırk seviye.
Büyük ihtimal ölmeyiz.
Aynen, bunun bir de dişisini bulsak güzel olur da ama buna gerek yok herhalde. Bir tane yeter mi bilmiyorum.
Her birimize lazım bence.
Evet, bir de dişi bulursak güzel olacak.
Evet. <clears throat>
Evet arkadaşlar, bu böl-, bu bölümde arkadaşlar hayvanları çiftleştirip boss'a hazır sağlam hayvanlar elde etmeyi düşünüyoruz.
Uzaklar sağ olsun. <laughs>
Güzel olacak ya.
Evet. Spino yerini yaptım bu arada beyler. Bir tane.
Tamam.
Aa, üç Spino. Aa, pardon, bu Rex. Pardon. <laughs> Rex'i de biraz Spino gibi gördüm de.
Eğer Spino'lardan e, çıkan hani er, dişi olup da erkeğe benzerse statları bu şeye gerek kalmaz küçük olana, seviyesi düşük olana, çünkü yüksek seviyeye çıkar muhtemelen diye tahmin ediyorum ama bakacağız.
<laughs> Hmm.
Bu arada elektrik sistemi yapmamız lazım. Ee, kamp ateşinde olacağını pek sanmıyorum bu arada.
Değil mi? Bir elektrik sistemi çıkartalım ya.
Ya eğlence için şey deneyelim mi? Boss'a gideceğiz ya. Bir tane stego alalım. Ben onun üstüne bineyim, bir deneyelim bakalım. Ne kadar vuracak falan.
Neyi deneyeceğim?
Yani güçlü mü, boss'ta oluyor mu vesaire gibisinden.
Ne?
Hayır canım, boss'ta hiçbir faydası yok onun. Stego sadece malzeme toplaması için olan bir hayvan.
<clears throat>
Spino.
Şey, Spino diyorum pardon.
Sen Ark of the Fittest'ta demiştin ya, o yüzden dedim bir deneyelim.
Spi, Spino değil pardon. Stego. Ben karıştırdım ya. Sen Spino mu dedin?
Stego dedim.
Ha, Stego aynen.
Stego.
Yumurta çıktı.
Tamam. Şimdi bu yumurtayı ee, bu yumurtayı şimdi kamp ateşinde olacağını sanmıyorum.
Direkt ol diyor.
Ama bir de
Bir dakika, çiftleşmeleri ne durumda?
sıfır sıfır.
Oha abi dört saat diyor ya.
Nasıl dört saat ya?
Bak.
Sıfırlanmamış.
Ayarlamadım.
Ne dört saat?
Sıfır sıfır yapınca olmamış demek ki. Hmm.
O bu.
Nasıl olması lazım ya?
Neyse statlarını sorabiliriz ya. dört saat sıfır yedi dakika.
Neyse.
yedi dakika. Oo. Bu zaten erkek olduğu için bu her zaman hazır. Tamamdır.
Evet.
Şimdi o zaman ne yapıyoruz?
Şimdi şurayı bir atayım bakayım.
Ha, bir deneme yapalım abi.
Yumurtayı bir attım. Ne diyor?
Aynen ya.
Çok soğuk diyor. Ateşi yaktım.
Gahdı gahdı.
Evet.
Ben Megaterm yayın yapacağım.
Gahtı gahtıdan gahtı gahtıdan yumurta olmadı ki.
Ha, yumurtayı kim aldı? Abi yumurtayı aldın galiba. Biri yumurtayı aldı.
Nasıl? Nasıl ya? Ben envantere girmeye çalışıyordum ya, dur. Atayım. Lan lan hadi. Şöyle yapıyorum abi. Bırak diyorum.
Hmm.
Çok soğuk diyor ya. Bize klima lazım.
<laughs> Yasin ne yapıyorsun?
Hey. <laughs> Bana bir şey olmaz.
<laughs>
Videoda mısınız?
Hayır.
Abi.
Ben videodayım. O zaman arkadaşlar şu işleri bir halledelim, devam edelim, olur mu birazdan videoya? Görüşürüz.
İçerideyim ben.
Kenan abi.
Bende değil. Yumurta bende değil valla.
Götürdü, nereye attı bu yumurtayı bu?
Oo, yavrumuz çıkmış bile.
Ne?
Hayır hayır ben içerideydim.
Evet arkadaşlar, yavrunun birisi çıktı.
Ya zaten öyle bir şey yapsam gülmeden duramam ben.
Spino'yu evcilleştirdik. Vallahi ben almadım, bilmiyorum. Ben daha yeni geldim.
Yumurta buradaydı, kaybolacak değil ya ya.
Bende bir yumurta var, vereyim mi? <laughs> Şey yumurtası. Ne yumurtası bu?
Ya ben içerideydim, görmediniz mi?
Gallimimus yumurtası.
Kuyruğundan indim, ben gidiyorum dedim.
Hadi lan oradan aldın yumurtayı, güle güle. Güle güle gittin.
<laughs>
Sen var ya sen. Aldı yumurtayı kaybetti bak bak.
Yasin.
Haydi bak.
Abi bir dakika ya.
Bak bak gülüyor bak bak bak. Gülmeyi gördüm bak. Yakaladım o ince gülmeyi.
Ya of ya. Ya bir tadına bakayım dedim. Hani yumurtalar nasıl, bozuk mu oluyor? Bola mı attın abi sen?
Ha, gidin.
<laughs> Tamam tamam, bu savaş demek.
Hayır.
<laughs>
İki, iki kazma atamıyorum.
Abi tutturamıyorum.
<laughs> Ya ben... Ya böyle bir kolsuzluk olamaz.
Dur. Aa nasıl?
Aa, tutmuyor demek.
Tutmadı.
Benim bolam bitti.
Hayır hayır tutmuyor. Atmayın balaları boşuna.
He, dost ateşi şey ya.
<laughs> Tutmuyor. Hadi ya.
Ya biz eğleniyoruz ya.
Ne güzel. Ben de tut, niye tutmuyor diyorum ya. Yasin'i bayıltacaktım. Kafese koyacaktım.
<laughs>
Ha yine yumurtayı aldı. Bak ya.
Neyse tamam, suyunu çıkarmayalım.
Abi bir ara şu dost ateşini <laughs> kaldırsak ne güzel. <laughs>
<laughs>
Diğerini de at. Diğerini de nereye koyduysan.
Hayır, bir tane var bende, bir tane var.
Hayır hayır.
Hadi canım.
Bu arada ciddiyim, bir tane vardı.
Ne attın? Çürümüş et.
Tam yiyecektim. Bakayım sen uzakta mısın diye dibimdeymişsin. O yüzden yiyemedim.
Spino nereye gidiyorsun? Ha sen takip ettirdin. Pardon, pardon. <laughs>
Ay yüzde elli bir oldu yalnız ya.
Abi buraya ben yemek koyayım. Yemek pişsin bari ya. Yemeğimiz yok. O.
Yasin pişiyor.
Evet.
Birazdan hazır olurum. <chuckles>
Ya Yasin çok kaslı. Ya, ya eti şey olur ya, biraz sert olur o yüzden.
Ya protein ya.
Yani o proteini alana kadar
Bunun ilgisi bunun ilgisi yetişmeyecek bu arada. Hmm.
Zaten seviyeleri çok yüksek ya. Sorun olmaz.
o genç Spino. Aslında bu, bu, bu boyutta bir tane mikro Spino diye çıkartmaları lazım ya. <laughs>
Yok. Trike boyunda böyle küçük dinozorlar olsa.
Ya o da olabilir. Ya ama şu an zaten Trike'tan bakayım. Ha, bir tık daha büyük Trike'tan sanki.
Oo, bu daha iyi çıktı bak. iki yüz yetmiş beş seviye çıktı Yasin.
Oo.
Kaç?
iki yüz yetmiş beş seviye çıktı.
Diyorsun.
Evet bu arada arkadaşlar
Keşke yeseymişim.
e, buradaki ateşler işe yaramadı. O yüzden biz de elektrik çağına geçmek durumunda kaldık. Gördüğünüz gibi fabrikatör ve klimalarımız. Tamam. Bu Spino'muz da güzel. iki yüz yetmiş beş seviye. Bu kaçtı? iki yüz on sekiz seviye. Aa, bu yüksek çıkmış.
Seri, seri üretime geçtik şu an.
Ee, peki bu Rex'leri ne yapalım? Bunları da yan yana getirelim mi?
Pipiu.
Yok onlar olmuyor.
Olmuyor. İkisi de dişi. Aa, tamam.
Hayır hayır. Biri tek, diğeri normal olduğu için olmuyor.
Ya lif mi?
Aynen. Ee, zaten hem öyle hem de ikisi de dişiymiş zaten olsa da. <laughs>
Lif lazım ya.
Lif.
Harici tek tek Rex lazım bize.
Dur alıyorum.
Erkek. Bunun seviyesi çok iyi ya. üç yüz altmış üç seviye.
Aynen.
Aa.
O zaman biz ne yapalım? Bu hayvanlar büyüyene kadar bir durdur daha yapalım. Belki e, bir tane erkek Rex'i evcilleştiririz bu arkadaşların yanına. Bence birer tane evcilleştiririz. Bir tek bir normal erkek. Birazdan görüşürüz arkadaşlar o zaman. Arkadaşlar bir yumurtamız daha oldu. Onu da bir çekeyim dedim. Alayım mı bu yumurtayı? Buraya atıyorum o zaman. Bu hayvanın yanına yumurtayı. Ne dersiniz?
Evet evet olur ya. Cucu cucu.
Bakalım. doksan altı. Evet, kuluçkada şu anda. Güzel.
Bu da iki yüz yetmiş sekiz çıktı bu arada. Gittikçe leveller yükseliyor.
Evet, onu da bir gösterelim dedik.
Ee,
yüz yetmiş beş. Evet. Güzel abi.
Sen ciddi olamazsın.
Kaç oluyor? yetmiş üç yazıyor ama benimkini gösteriyor orada. Bir dakika ya. Yumurtanın level'ını nerede görüyoruz?
yumurtanı göremezsin. Çıkmadan görünmez abi bu.
Çıkmadan gözükmüyor zaten değil mi? Evet, aynen haklısın.
Oo, bu çok iyi çıkmış bu arada. Arkadaşlar.
yüz yetmiş sekiz, yüz on sekiz,
Erkek çıkmış. sekiz bin dört yüz bu babasına benzemiş bak. Bu çok güçlü olacak Yasin. Şu.
yüz yetmiş beş.
O benim olsun o zaman.
iki yüz yetmiş sekizlik olan çok güçlü olacak.
<chuckles>
Oo, bakalım şöyle bir statlarına. Sağlık sekiz bin dört yüz, dayanıklılık iki bin yüz otuz beş. Tamam, güzel. Fiziksel hasar üç yüz on beş.
Evet şimdi. Kendime özel bir alan. Kimse giremez.
Evet.
Güzel.
Yasin nerede? Ne, ne karıştırıyor gene? Bir dakika.
Yok canım, ben bir şey yapmıyorum. Şimdi.
Kendine özel alan falan yapıyormuşsun duyduğuma göre.
E senle bana özel bir yer.
Oh.
Recep abi katılamaz.
Oo.
Tamam.
Tamam abi, orada
Evet. <chuckles> Ya bu ne?
şeyler düzenleriz. <laughs> Eğlenceler düzenleriz. <laughs>
<chuckles> Bu arada çok güzel oldu ya.
Neredesin, ben göremiyorum ki seni.
Rex'in üstündeyim. Dağın üstüne doğru çıkın.
Rex'lerin, Rex'lerin üstündesin ha.
Kaç spine yapacağız bu arada?
Ee, yirmi dokuz tane, yirmi sekiz tane lazım değil mi? Bir tane Daedon. Bir tane Yuti.
yirmi sekiz tane mi? Ne yirmi sekiz?
Toplamda otuz hayvan götüremiyor muyuz?
Hayır ya, yirmi hayvan.
Hadi ya.
Oo, ben seni göremiyorum. Neyse.
O zaman on sekiz hayvan.
Orayı bir ara keşfederim ben.
Seni kim kandırdı ya? Yasin.
Aa, buradaymış.
Yok benim kafa yanıyor arada ya.
Bu ne ya? Bildiğin şey olmuş burası.
Hmm.
Kimse giremez.
Kafeterya gibi bir şey olmuş. Kafeterya gibi bir şey olmuş da ben de giremiyorum zaten. Ama şuraya bir merdiven yapabilirim yani sonuç olarak, değil mi?
<chuckles>
Seni ben bir içeriye alayım.
Aa, bir dakika.
Bu Rex niye yeşil gözüküyor? Bu yeşil yeşil çizgi ne?
Ha, evet o yem yemliğin alanı.
Oğlum ben yok şey yaptım.
Ha, niye bu?
Hayvanları alan içinde tutuyorum ki aç kalmasınlar.
Hmm. O, tamam.
Tam kaldırdım. Bunu merak ediyorum ya.
Ben oraya gireceğim ya Yasin. Ya oraya gi- gireceğim abi.
Lan keşke bu da şey olsa, dişi kadın olsaymış.
Haydi bakalım.
Hop.
<chuckles>
Hadi, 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 hadi. Aa, giremedim.
Yasin ilgi Yasin Yasin.
Ne?
Yasin Yasin ilgi Yasin.
Geldim.
Bırak şimdi gel. Bana doğru gel.
<laughs> Ben, ben Yasin değilim.
Geliyorum.
<laughs>
Hmm, pişmiş lezzetli et.
Yok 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 gel.
Balık eti olsaydı vardı da.
Çıkar.
Alt, altı tanecik balık eti pişmiş.
Çıkardım tekrar bak.
Abi bunlar niye bu kadar kısa, uzun sürüyor bu etlerin pişmesi ya?
Bakıyorum. Ee, tamam.
Bir tane de buraya koyalım. Bir dakika.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam orada boş ver, orada kalsın.
Bu senden ilgi isteyecek. Bak bu en güçlüsü Yasin ona göre. Şu an işlerinde en güçlüsü bu olacak bak.
Tamam.
Dikkat et.
Ne zaman isteyecek sonra bakayım.
Buna dur şunu bir şeye alayım ben de.
üç dakika var.
Evet, iki yüz yetmiş sekiz.
Yemeğin olduğu yere alayım da. İçeride kal.
Aynen alan alan dışı kaldı.
Şöyle alayım. Hı, tamam. Yasin on bir bin oldu şu an canı. Hasarı dört yüz yirmi yedi.
Oo,
Oha.
çok iyi.
Tek başına yeter bu arada.
Abi bunun ilgisini unutmayalım da.
dört yüz yirmi yedi hasar. dokuz yüz yirmi dokuz hasar. Daha bunlar level atlayacak kaç tane? Oho. Bunun hasarı dört yüz yirmi yedi. Anne ve babalarının hasarı kaçmış, ona bakacağım. üç yüz elli iki,
Bu da max oldu. yedi bin beş yüz altmış.
altı yüz, altı yüz on altı.
yedi bin beş yüz altmış. sekiz bin.
Ee, ayakta meşale var mıdır?
Oo, güzel level atlıyor.
Ayakta meşaleyi ne yapacaksın?
Yok yok, kendimce eğleniyorum ya.
Ha.
Taş çakmak taşı.
Şu etraftaki dinozorları bir kaldırsak.
Kendince eğleniyor Yasin Bey. Dur.
Vid- videoda mısınız?
Hayır.
Ben videodayım. Tamam. Neyse arkadaşlar, biraz daha gelişelim. Devam ederiz. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun diyelim. Ee, Spino'ları evcilleştir, çiftleştirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çıkan spinoları tekrar çiftleştiriyoruz. Üst üste üst üste. Bakalım ikinci nesil, üçüncü nesil, dördüncü nesil şeklinde yüksek seviyeler çıktı. Güzel şeyler çıktı. Ee, ne yapacağız daha sonra? Bu arkadaşa bir tane eş alacağız. Ondan sonra onu da çiftleştireceğiz. Birer tane Megatherium alırız. Daha sonracığıma Rex'lerimiz var.
Rex'lerimizin birisi tek Rex. Şu arka tarafta, onu da göstereyim hemen. Tek Rex ve şu tarafta da normal Rex'imiz var. İkisi de dişi. Bir tek Rex erkek, bir normal e, Rex erkek. Bunların yanına alacağız. Bunları da çiftleştireceğiz. Daha sonra Recep bir tane Doelon aldı geldi. Hayvanlara buff vermesi için. Güzel oldu şu anda. Güzel ilerliyoruz. Bunları çiftleştirmeye devam edeceğiz. Ben de diyorum ki şimdilik bu videoya ara verelim. Yani burada bitirelim daha doğrusu. Ve bir sonraki gelişmelerde diğer videoda hızlı bir şekilde zaten büyük ihtimal şöyle yaparız. Diğer videoda da eser e, gezmeye gideriz. Eser mağaralarını e, gidip eser toplamamız gerekiyor biliyorsunuz boss için. Eser olayını da bir sonraki videoda hallederiz diye düşünüyorum ya. Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.